Herkese selam. Pazar gününden merhaba. Biz kızımla yine yürüyüşe çıkıyoruz. Yeni yerler keşfedeceğiz. Sizinle de paylaşmak istedik her zamanki gibi. Saçlarımı bu arada kendim kestim. Şurada falandı. Bayağı kendim kestim. Biraz yamuk oldu ama olsun, idare eder. <laughs> Hoşuma gitti benim. Şimdi gidelim. Minik kızım uyuyakaldı giderken. Aşkım uyan, gidiyoruz. Anneciğim. Aşkım. Anneciğim uyandın mı? Uyandın mı prensesim? Yerim seni. Günaydın o zaman sana. Çok az uyudun anne. Çok tatlısın. Unutma beni. Ayrılık çıktı bol sevda falında. Şimdi Aydos ormanlarına geldik. Merak ediyorduk aslında ne zamandır. Ama sevmedim. Ortamı sevmedim yani. Bilmiyorum niye sevmediğimi. Bir daha gelir miyim? Gelmem. Ama görmüş olduk en azından. Buraya da bakım falan yapıyorlar sanırım. Seçim yaklaştı o için. Çok şey böyle. Curcuna var. Sakin bir yer değil. Çok insan var. Ama yani ağaç, yeşillik yine şehrin ortasında fena değil. Burada yaşayanlar için iyi. Kızımız da temiz hava alıyor. Milena. Milena. Aşkım sevdin mi burayı sen? Ha? Nereye getirdiler yine seni? Yine seni paketleyip nereye getirdiler anneciğim? Anneciğim, sevdin mi burayı? Hazır mısın? Şimdi birazdan ayaklarını denize sokacağım. Karadeniz sahiline. <laughs> Aşkım, aşkım. Geliyor. Geliyor. Ay! Çok soğuk canım. Hadi yürü babaya. Hadi yürü. Biz şimdi yürüyüşe çıkıyoruz. Aşkım, Milena. Anneciğim, sen babaya mı bakıyorsun? Tamam. Şimdi E B B'ye geldik. Bir adet alt açma değiştirme bezi alıyorum. Bir de bez alacağım. Tabii varsa. Biz dört plus alıyorduk ama galiba yok.
Dur dur bir tane. Tamam. Selam. Şimdi yemek aldık. Ee, ben gratisten pet falan aldım. Ee, ben yine gerildim tabii. Her zamanki gibi. Ya insanlarda saygı denilen bir şey kalmamış. Ben anlamadım. Ben artık bu ülkede yaşamak istemiyorum. Yani bebek arabasıyla birlikte e, asansörde sıra bekliyorum ve bunu hep yaşıyorum. Sıra bekliyorum. Bir tane Allah'ın kulu da demiyor ki. Hani siz binin demiyor. Bu arada ben kimseden ekstra bir şey beklemiyorum. Saygı beklemiyorum. Sadece sıram geldiğinde binmek istiyorum. Yok. Yani eli ayağı tutan herkes asansör bekliyor ve önüme atlamaya çalışıyorlar. İnanılmaz iğrenç insanlar. Yani gerçekten yaşamak istemiyorum. Bir de gıcık olduğum şeylerden biri insanların e, bebeğin yüzüne yüzüne böyle sevgi gösterisi yapması. Yani tamam eyvallah, ben de seviyordum bebeğim olmadan önce başkalarının bebeğini böyle ama kimsenin bebeğini de böyle şey düşünüyordum. Rahatsız olur mu acaba diye düşünüyordum. Ya böyle içine eğile eğile de sevmenin bir anlamı yok. Rahatsız oluyorum ve bebeğimin yüzünü kapatmak istemiyorum. Hava alsın diye dışarı çıkarıyorum. Özellikle bu erkekler, yaşlı amcalar. Yani sizi sevmiyorum. Keşke böyle elime mikrofon alıp haykırabilsem. Sevmeyin çocuğumu, ilgilenmiyorum sizinle. Çocuğumu sevmenizi de istemiyorum. Günahsa günah. <laughs> Öyle yani rahatsız oluyorum. Bence çok yanlış bir şey. Gidiyoruz eve. A V M'nin yakınında oturuyoruz zaten. Gidip sabırsızlıkla yemek yemeyi bekliyorum. Çok acıktım. Kızıma da göstereyim. Aşkım. Anneciğim. Maşallah sana. Biz hazırlandık, çıktık. Yaklaşık yirmi dakikadır yürüyorum. Milana da dışarıyı izliyor. Çok seviyor etrafı izlemeyi. Şimdi markete gideceğim. Alacağım şeyler var. Akşam yemek için. Daha sonrasında akşam yürüyüşüne tekrar çıkarız diye umuyorum. Evet. Milana'ya çorap ve atlet almam gerekiyor. Küçük geliyor çünkü atletleri. Öyle bakalım. Esin tatlı. Hadi. Evet, taşlar mı batıyor ayağına anneciğim? Bir tane daha. Ah, çok tatlı. Ah.
Benim elim turuncu. Merhaba. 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 <laughs> Annem. Hi. Hi. Merhaba. Tatlı. Bebeğim. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Hadi yürü. Hadi anneciğim yürü. Hadi yürü. Hadi adım atma zamanı. Aşkım hadi yürü. Hadi. Evet, evet. Aşkım. Anneciğim niye ağlıyorsun?
Ne oldu?
Söyle aşkım.
What, what's the matter?
Niye ağlıyorsun söyle.
Why are you crying?
Uykun mu var? Uykun varsa uyu. Uyu. E baba seni salladı, niye uyumuyorsun? Ha? Hii, çok tatlı gülüyorsun ama sen. Uykun mu var? Burnun mu kaşınıyor?
Would you like to sleep? Would you like to sleep a little bit? Maybe for an hour or less?
Hadi böyle yap anneciğim. Hadi yap. <laughs>
What, what?
Evet, biz yürüyüşe çıkacağız. <laughs> Anneciğim, hiç yanımdan ayrılma diyor Milena. Hiç yanımdan ayrılma, sürekli yanımda otur, benimle gül, benimle oyna diyor. Hiçbir şey yaptırmıyor bana. Değil mi annem? Değil mi tatlım? Yerim seni. Yerim seni. <laughs> Milena. Anneciğim. Ah, uyandı. Ah, prenses uyandı. Günaydın. Günaydın annem. <laughs> Seni çok seviyorum. Canım. Şimdi çıktık akşam yürüyüşüne.
Raccoon.
Yürüyoruz, bir markete uğrayacağız. Sonra yürüyüşe devam. Bizim burada da stadyum var. Maç olduğu için çok kalabalık. Karşıdan karşıya geçerken bile zorlandık. Öyle. Sizde ne var ne yok? Organik havucun kilosu Carrefour Gourmet'de yetmiş altı T L. Ucuzmuş birazcık. Çok ucuz olduğu için almayacağım. Bu ne? Bu ne? Bu nasıl havuç? Ben anlamadım.
Ne kadarmış?
Peynir alsan ne kadar zamanda bitirirsin?
Ay korktum. kırk liraymış bu havuçta. Hangi peyniri? Ha. Bu peyniri yiyemem ki ben. Bu kilosu mu? Ha, yüz elli gram yüz seksen yedi liraymış. Ben de diyorum bu kadar peyniri nasıl yüz seksen yedi? Ha, pardon. Farkında değilim.
Hadi gidelim.
Geçen gün şu Murat Bey kaymaklı peynirden aldım. Tadı çok güzeldi. Siz de alabilirsiniz. Bir tane masna peyniri almak istiyorum. Milena. Anneciğim sen evde niye bu kadar mızmızlık yapıyorsun da dışarı çıkınca hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun? Ha? Ne oldu? Az önce ağlıyordun. Sen sürekli dışarı mı çıkmak istiyorsun? Sen açık havayı çok mu seviyorsun? Hı? Şu gözünü bir açalım. Şapkanı sevdin mi? Yeni bereni sevdin mi anneciğim? Uyuyacak mısın yoksa? Akşam yürüyüşümüze çıktık. Melih geldi. Dün ve bugün şunu gözlemledim. Milana evde başka, dışarıda başka. Evden çıkmadan önce kıyameti koparıyordu. Yani genel hali öyle, sürekli ilgi istiyor, ağlıyor. Ama dışarı çıktığımda böyle beni bile tanımıyor sanki. Böyle şirinlik yapıyorum. Konuşmaya çalışıyorum. Böyle bakıyor böyle mayışık mayışık. İki gündür böyle. Çok seviyor herhalde. Hava onu yoruyor mu desem bilemedim. <laughs> Şimdi A V M'ye geldik. Ee, geçen gün Milena'ya pantolonu almıştım. Bugün ütülerken fark ettim. Ee, böyle delikmiş, yırtıkmış. Onu iade ettim. Bir de ne zamandır noodle yemiyordum. Ee, noodle yemeye geldim. Sonra yürüyüşe devam edeceğiz. Geçen gün bir markete gittik Migros'ta. Çıkacaktık. Ee, bir tane adam şöyle yapıyor. Eğildi baktı kıza işte. Sonra bir şey demedim. Utandım yani bir şey demeye. Sonra şu hareketleri yapıyor kıza. Böyle böyle yapıyor. Bayağı yüzüne dokunmaya çalışıyor. Bu dokundu kafasına falan. Allah'ım ya. Sonra dedim ki hasta olmasın, fazla dokunmayın dedim. Ya ben bu insanları anlamıyorum. Ben utanıyorum, çekiniyorum, dokunmayın, yaklaşmayın demeye. İnsanlar yani sen nereden buluyorsun bu cesareti? Yüzüne dokunacak ya kafasını şapkasını falan açıyor, gözünü açıyor.
Gerçekten ben
Bilmiyorum yani.
Şimdi ben kendimle ilgili bir şey fark ettim. Ben bu dizilere biraz takılı, takıntılıyım. Yani şöyle kaliteli dizi bulmak benim için çok önemli. Bulduysam bırakmıyorum peşini. Ee, üniversitede, üniversitede de çalışıyorken de, yani şu an bebeğim var. Şu anda da bir dizi bulduysam o diziyi izliyorum. Yani asla şey yapmıyorum. Yani bir insan mesela canı sıkkın olduğunda, işte boş vakti olduğunda izler değil mi daha çok? Ben öyle biliyorum. Ama ben dizi izlemek için kendime vakit yaratmaya çalışıyorum. Şimdi bu Young Sheldon'a başladım. Aklım fikrime yatıyorum uykumda. Kalkıyorum. Bebekle uğraşırken hep aklımda o var. Yani şeyim böyle. Hani izlemesem bile muhakkak arkada o sesi duymak istiyorum, dizinin sesini ve o kadar keyif alıyorum ki asla sıkılmıyorum. Bilmiyorum yani sizde de var mı böyle bir şey? İnşallah daha çok bulurum böyle güzel dizi. Size de tavsiye ederim. Bence çok eğlenceli. Young Sheldon. Şimdi şurada çok lüks arabalar var bizim evin karşısında. Buradan hep geçerken böyle içimden neler geçiyor bir bilseniz. Sonra diyorum ki yedi yüz yetmiş yedi. Ne diyorlar? Aldım verdim kabul ettim. Eminim ki bir gün en güzeline bineceğim. <laughs> Bakalım. Ne diyorsun? Sence o arabalardan biri bir gün benim olabilir mi?
Olabilir.
Gerçekten mi? Bence de olabilir.
Tabii ki olabilir.
Ben de inanıyorum. Çünkü her şeyin en güzeline, en iyisine layığım.
Evet efendim. Allah hayırlısını nasip etsin.
Evet, hayırlısı. Ama hayırlısını bana nasip etsin. Hayırlısıyla olsun, benim olsun. Benim pilavım etsiz. Ben etsiz seviyorum. Çok güzel oluyor. İçine birazcık da tereyağı koydum. Kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. Ağlamak yok anneciğim. Merhaba. Merhaba. Canım, canım. <laughs> Ha, ne oldu? Ne oldu? Şöyle bir pilav oldu. Birazcık daha suyunu çeker kendi kendine. Efsane görünüyor. Afiyetle yiyeceğiz. <laughs>